1 Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda size yine tekrarsız rastgele sayı üretmek için ikinci bir kullanım göstermek istiyorum. Başrollerde Excel 365'in yeni fonksiyonlarından rastgele dizi fonksiyonu var. Rastgele dizi, rand array fonksiyonu. Tamam, aldık. Efendim 20 sayı üretsin. Aynı sütunda minimum 1 ile 100 arasında olsun. Tam sayı olsun. Doğru. Bize 20 tane sayı üretti. Ancak büyük ihtimalle bunun içerisinde tekrar eden değerler var gördüğünüz gibi. Peki tekrarsız nasıl olacak? O zaman işin içinde benzersizle bunu tekrarsız hale getirmeye çalışacağız. Yine indisle o 20 taneyi istediğimiz kadar almaya çalışacağız. Ve bir de karesi kadar üretmek gibi sayıyı çoklamak anlamına gelecek. Yani şuradan hemen devam ediyorum. Benzersizi kullandım. Unique. Ondan sonra o tamamlandı. Şimdi sayıyı çoğaltmak istiyorum. Şöyle bir shift 3 diyerek 2 yapacaksınız. Karesi anlamına gelecek. Problem değil taşması. Şimdi bunu bir indisle alıyor olacağız. Çünkü istediğimiz kadar üretmek anlamında indis diyeceğiz ve görmüş olduğunuz gibi tekrar sıralı sequence fonksiyonuyla 20 tane üretmeyi sağlayacağız. Görmüş olduğunuz gibi benzersiz 20 tane sayıyı üretmiş olduk. Ne için kullanılabilir? İşte çekilişti vesaireydi, şuydu buydu. Bir takım olasılıkla ilgili durumlarda tabii ki kullanılabilir.